Bugün sizlerle birlikte en oyunu oynayacağız. Benim en çok sevdiğim o bir oyunlardan birisi bu. Size bir şey göstereceğim. Ama bayılacaksınız. Ama bayılacaksınız. Buna bakın. Araba yakıyorum, yakıyorum. Yakıyorum. Neyse, bu kadar yeter. Arabamızı uçurma zamanı. Biraz teknikler kötü de. Oha ya, oha. Ne lan bu? Bir şey yaptım lan araca. Ben geçen hafta bir şey yapmıştım arabaya. Araba sıfır. Araba drift yapıyor. Neyse. Oyun böyle düzelmesi, düzelmesi ben ottum. Yani gittim. Onu silip tezden yüklemeliyim. Aa, o var daha. Çünkü yapmasını bilmiyorum. Arabamızdaki. Benim geçen hafta e, birkaç ben tornayı açmıştım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben açamamıştım bunu. Açmak istemiştim ama açamamıştım. Reklamla alıyormuş. Bir saniye hemen YouTube'dan bakalım nasıl açılacağını. Açılacağını bilmiyorum. Ya bulurum ya bulmarım. İnşallah bulurum. Oyunumuz şöyle bir oyun. Fotoğrafı zaten oyunun. Buradan yazabilirsiniz. Ben şey açmak istiyorum ya. Ara arabaya bak. Yuh. Neyse bulamadık. Motosiklet var. Bunu zaten açamayız. Bu arabayı da açmayı denemiştik. Bu araba sirenli. Kapat.
Bu arabayı da açmaya çalışmıştım. Açılmadı. Bu arabayı da açmaya çalıştım. Ama açamadım. Bu araba açık. Bu da açık. Bu da, bu da, bu da. Hangi arabayı seçelim? Yorumlarda görmek. Zaten daha fazla. Neyse, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ee, buz ya. Diğerleri o or, diğerleri size söyleyeyim. Ortadaki yarış, yani yarış gibi bir şey ya da öyle bir şey. O diğeri ise şey, bize bir yer gösteriyor. Onu da ben geçemiyorum. Sürekli baştan atıyor. Baştan başlıyorum. Çıldırtmıştı beni. Dur lan, bir şey deneyeceğim. Ben şeyi merak etmiştim. Bak buna girmemiştim ben. Harbi girmemiştim. Oha.
잠시 후 시험을 시작하겠습니다. 시험은 지시에 따라 진행하며 지시와 감점입니다.
Bak görüyorsunuz mu?
전조등 조작 능력을 점검합니다. 감점입니다. 전조 감점입니다. 방향 지시등 조작 능력을 점검합니다. 오 초 내에 우측 방향 지시등을 켜세요. 감점입니다.
Bak arkadaş. Kafamı...
감점입니다. 와이퍼 조작 능력을 점검합니다.
Oha bir sus be. Bak görüyorsunuz.
오 초 내에 와이퍼를 작동하세요. 감점입니다.
Vay bak. Görüyorsunuz mu ne yapıyor? O diğeri de aynı bunun gibi. Çıldırtıyor beni. Siz de sakın ama bu iki bölüme girmeyin. Bu ikisine de girmeyin. Bu yarış falan filan. Buradan da oyunun şeyini yapıyoruz. Ben bu bu. Bunu açtım. Neyse. beş saat olmuştu. Patlattım lan arabayı. Araba dehşet. Otobüse bin, otobüse binmeyi denedim ama binilmedi. Aa düzelmiş lan.
Ben sizin yapacağınız işi. Arkadaş. Bu ne? Oha. Gidiyorum. Nereye gidiyorum?
Yüklemek istiyorsanız durdurup yükleyebilirsiniz.
Arkadaş bu ne ya?
Madem yüklenmeyi yükleyip tapabilmemişsiniz, elleriniz yanlışlıkla tıklamanın ucuna değmiş, tam tıklamışsanız gitmiş, siz de yükleyemiyormuşsunuz, benden yardım istiyormuşsunuz. Ben de size yardım etmez miyim? Ederim.
Ne arkadaşlar düzeltti.
Evet arkadaşlar, kardeşim de yanımda. Ha, dediğim gibi oynamak istiyorsanız bu videonun da sonuna geldik. Like abone olmayı unutmayın.
Çok yakıyor mu?
Unutmayın. Bay bay.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ne diyorsun?
Anana.
Bitirmedin sen videoyu.
Daha şimdi açtım videoyu. yedi saat oldu.
Evet.
beş yedi saat olmuş.
Zaten sen sesin to tuvalete gelir. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaş bir burada. Arkadaş.
Biliyorsunuz ben hastayım.
Ben hasta değilim.
Ben hasta oldum. Gripim. Hastalığım size bulaşabilir ha. Dikkat edin.
Koronavirüs var.
Evet. Koronavirüs bana bulaşabilir.
Maske takın şöyle çıkarken, markete girerken.
Evet. Biz annemle markete gidende maske takıyoruz herkes.
Spirit de vurun ellerinize. O derslerinizde iyi çalışın.
Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Tamam mı? Aa!
Ne oluyor be?
Vurdum.
Niye vurdun?
Maşını.
Nasıl?
Kaza yaptım işte. Sizi bir yere götüreceğim. Aklınızda kalsın. Sonra benden söylemesi. Gerçi benim kanalıma benim kanalıma bakıp yapabilirsiniz.
Aha, sen bak. Şuna bak.
Ne?
Hüseyin şuna bak.
Ne?
Dur deme bir.
Benim kanalımdan bakabilirsiniz benim nereye gittiğimi.
Ya gider misin? Bak.
Oh. Fiyafif. Oha. Daha gelir araba.
Arkadaşlar karşıda aklınızda düşmanı. Minecraft'ın adı.
İki defa patlattım he.
Adını
Part part. Sizi havalimanına getirdim.
Ayşe.
Aç lan kapı.
Ayşe.
He.
Bunun adını ne yazacağım ben?
Oyun. Bilmediğiniz adı oyun yazarsın.
Oyun arkadaşlar.
Alta da adımı yaz.
O O Y U U N Oyun.
Şimdi sizinle birlikte bir yere gideceğiz arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, burada az yazıyoruz. Hemen
Böyle bir şurayı e, uçağımızı arkasını açalım. Açtım uçağın arkasını. Şimdi de biniyorum uçağın arkasına. Aa, kek kek. Binemiyorum. Uçak kalkacak. P'ye niye yapıyorum ben? Manyağım ya. Sakın.
Nesin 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 nesin? Deli misin?
Ay.
Hüseyin, delisin sen, deli.
Oha ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Ah be, kaçırdık uçağı.
Kaçırdın mı?
Daha zamanlamam çok kötüydü.
Mania, mania.
Böyle geri gideceğim. Allah senin.
Bubble pants.
Ben sen video mu çekiyorsun?
Yok.
Ben ne yapıyorum? Hiç olmazsa izleyicilerine bari şey yap. Niye olmadı?
Yok.
Niye ben doldur ki? Şurada bekliyoruz arkadaşlar. Attım be, attım, attım. Sen niye benim oynadığım oyunun videosunu çekmişsin? Oy dedi.
Bir sus şimdi, Wi-Fi'de şey yapacağım.
Yere bak.
Mahnı kaydedeceğim. Sus.
Ben de. Ben çoktan kaydımı eləmişəm ben. Eləyirəm. Yok. Onu çoktan eləmişəm.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu rap rap. Sardım yedim rap rap, kafam düştü direkt direkt. Her yer olsa da kezban trek. Yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım trap. Kafam şimdi fişek fişek. Low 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 kafa on. İşin gücün low low kafa r r o. Low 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 kafa on. İşin gücün low low kafa on on on. Yok rakama değil ben adama beat ver. Merhaba gelince yanıyor beatler. Beni de bilince seviyor beatler. Darlama burada herkese beatler. Bazı gezerim bilmem heceler geçerim alayı beatler. Hedefi seçerim elimle Bir iki dört iki dört.
Olabilir.
Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
Olabilir.
Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Gece daha yeni başladı. Gece daha yeni başladı. Gece daha yeni başladı. Gece daha yeni başladı. Hava kapalı ama akıllı. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine de takılı. Bizi çalmadın adamım. No.
Metre arasına
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
bana gelen sorun. Hı hı.
Dedim, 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 dedim. Sabah yaptım tıraş tıraş ne güzel oldu. Ya ya sabah bir ya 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 yatamam evde döşek döşek. La la a a a la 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 o la o o o o
Bunu yapmayacağım bir de.
Gece daha yeni başladı. Yeni başladı.
Hava kapalı
Kapalı. Kapalı. Arabaya bindim. Yürü Bakalım. Tabii radyomuza bile bir takalım. Almadım adamım. Arkadaşlar dersin kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar size öyle bir makine göstereceğim.
Arkadaşlar direksiyona basıyor. Yani başka bir şey yok. Ana, aa, oha! Arkamda Ferrari var. Zaten var o.
Bacılarınız olduğu zaman arkadaşlar, bacılarınız varsa, eğer erkekse bacınız varsa verin bacınız dinlesin. Eğer bu makineyi seviyorsanız bacınıza verebilirsiniz.
Sesi versene.
Tabii ki. Tago, haydi paygo, haydi paygo. Hoş, coş, kiralıdan koş, tek bir zat. Abi tek bir tur, aha. Tekme sapla, kemerini bağla, fikrini sapla, birini salla, çok konuşuyor, boş, topyasın düştüğünü toy,
Ee,
hadi tekrar, hadi tekrar, yürü olma, yürü olma, sebebim olma, yarını bozma. Şigi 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 baba, kafamızı yoktur zaza, döne döne uçtuk uzaya, arama boşuna yok bir numara. Şigi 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 baba, kafamızı yoktur asla, döne döne uçtuk uzaya, arama başına yok bir numara. Bir numara.
Bu kız torbasını arkadaşlar yırttık. Evet arkadaşlar. Şimdi size başka bir, bir şey göstereyim. Hmm. Evet, ne Hiç bilmiyorum.
Arama başına.
Neredeydi ya?
Arabayı kapatın arkadaşlar. Ben arabamı zaten ben çok oynuyorum bu oyunu.
Lan neredeydi ya? Değil. Dur bu bir bu o site oradadır sanki.
Burada su var.
Neredeydi galiba. Hı hı.
Benim seslerim olabilir. Arkadaşlar ben burayı pek sevmiyorum. Bu niye öne gidiyor? Hmm. Allah. Oha ya. Fren var. Oha düşüyorduk.
Dur lan. Ne? Ne? Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve ve bye bye.